Burası Ankara. Ankara'nın metropol ilçelerinden Gölbaşı ilçesi. Ankara Gölbaşı ilçesinde İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü on bir yıldır bu prefabrik binada hizmet veriyor. Şimdi Ankara'da, başkentte İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü prefabrik konutta hizmet veriyorsa on bir yıldır, siz artık gerisini düşünün. Türkiye'nin Kars'ını, Ardahan'ını, Hakkari'sini, Van'ını, Şırnak'ını, Erzurum'unu, Türkiye'nin birçok bölgesinde durumlar işler acısı. Eğitim ordusunun karargahı olan, iki bin personeli olan Gölbaşı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bir hizmet binasına kavuşması gerekiyor. Sayın Milli Eğitim Bakanı, göreve başladınız. Hayırlı uğurlu olsun. Sizden Ankara Milletvekili olarak Ankara'nın Gölbaşı ilçesinde İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bu binanın bir an önce yapılmasını talep ediyorum. Yapılmama gerekçesini sanırım e, izah edemeyiz. E, bir an önce yapılırsa e, çocuklarımıza, öğretmenlerimize ve eğitim ordumuzu, ordumuza umut oluruz diye düşünüyorum.